Çok özür dilerim Kerem. Ben aslında geldim ama halam...
Ya halamın ne düşündüğünün, ne söylediğinin hiçbir önemi yok. Ya ben seni görmezsem ölürüm.
Ben de seni görmeden yapamıyorum.
Bir şey yapmamız lazım Nesli. Bizim hayatımızla alakalı bizden daha fazla söz söyleme hakkı kimsenin olamaz.
Ne yapacağız ki? Halan çok kararlı, görmüyor musun?
Bak bana. Ben daha kararlıyım. Hayatımızda, kaderimizde, geleceğimizde bizim söylediğimiz sözün üstüne söz söyleme kimsenin hakkı değil.
Ne yapacağız?
Benim aklımda bir fikir var ama.
Kerem söyler misin şunu artık? Çatlayacağım meraktan.
Bak. Eğer biz birbirimizi çok seviyorsak ki, ki seviyor muyuz? Seviyoruz. Birbirimizden başka tutunacağımız kimse kalmadıysa, kalmadı. Eğer biz ikimiz ömrümüzün sonuna kadar sırt sırta vermek zorundaysak, zorunda mıyız? Zorundayız. O zaman bizim daha büyük bir adım atmamız lazım.
Yani?
Evlen benimle Nesli.
Kerem, sen şaka yapıyorsun herhalde.
Hayatımda hiç olmadığım kadar ciddiyim.
Tabii bu halimle benimle evlenmek istemezsen
Ne varmış senin halinde?
sonuçta bir daha hiç iyileşemeyebilirim Nesli. Ömrünü yarım yamalak bir adamla geçirmek istemezsen sana neden diye sormam.
Öyle bir şey yok.
Sormam.
Öyle bir şey yok. Sen iyileşeceksin. Birlikte iyileşeceğiz. Birlikte saracağız yaralarımızı. Tamam mı? Biz birlikte herkese, her şeye karşı dimdik ayakta duracağız.
Yani sen şimdi benim teklifime evet mi diyorsun?
Ee, yani ben...
Yani aslında böyle biraz kuru kuruya bir teklif oldu sanki. Ben böyle daha...
Ben mum ışığında bir yemek mesela. Havai fişekler, tek taş bir yüzük. Sen romantik değil misin Kerem? Ama sevdik artık, hayır diyemeyiz. Evlenelim. Herkese karşı dimdik duralım.
Neslihan Özer.
<laughs>
Ben hayatımda bundan daha güzel hiçbir isim duymadım.